Şimdi güzel bir logaritma sorusu var. <coughs> Grafikli. Barıştıran matematikten aldım. A ve B reel sayı olmak üzere aşağıda fx eşittir logaritma a tabanında bx eksi 2 ve bunun tersi fonksiyonların grafikleri verilmiştir. Turuncu ve sarı renkle boyalı bölgenin alanlar toplamı 32 birim kare olduğuna göre f34 nedir diye soruyor. Şimdi verilenleri kullanalım. Bunun asiptotu neymiş? X eşittir 2. X eşittir 2. Asiptot neydi? Alacağı değerin 0 olması logaritmanın. Şurası tabandı. Şu da verdiğimiz değerlerdi. Bx eksi 2'nin yani 0 olması için verilmesi gereken x değeriydi. Bx eşittir x, x eşittir 2 bölü b. Bu 2 bölü b niye eşit? 2'yi kesmediği için 2'ye. B eşittir 1 yani. Yani x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 doğrulanmış oldu yani. X eşittir 2'yi kesmiyor. Güzel. B'yi 1 buldum. Logaritma a tabanında x eksi 2 fx. Şimdi bu bunun tersiydi. Y eşittir x'e göre simetriydi yani. Onu da bir hatırlatmış olayım. Şöyle. Hoppa. Şimdi y eşittir x'e göre simetriyi de hemen bir hatırlatayım. Y eşittir x'e göre simetri, x ile y ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. Mesela bu 3'te x ekseni mesela 3'e 0 da kesiyor. Bunlar yer değiştiğinde ne olur? 0'a 3. O zaman mesela ben burayı 0'a 3 diye emin bir şekilde söylerim. Sonra şurası da 2 olmalı mesela. Çünkü bunun asiptotu 2 ise bunun da 2 olması lazım. Mesela bu y ekseni doğrultusunda 2'ye yaklaşımı. Bu da x ekseni doğrultusunda 2'ye yaklaşımı. Çünkü y ile x yer değiştirdim. Tamam. Şimdi çoğu şeyi bulduk. Bunun tersini bulalım bir de. Veya tersini de bulmaya gerek yok. Bunlar y eşittir x eksenine göre simetrik ve boyalı bölgenin alanlar toplamı bize ne olarak verilmiş? 32 olarak verilmiş. O zaman bu şu boşluğu tamamlayacağı bariz bir şekilde belli. Çünkü hem y eşittir x eksene göre simetrik. Bu yüzden bu da buraya gelir. Veya bunu da buraya taşıyabilirdik. Fark etmez. İki yoldan da çıkar. Şimdi şurası 2.
O zaman alanı 32 ise şuranın da ne olması lazım? 16 olması lazım. E şurada da bir ikimiz vardı. O zaman şurası ne oldu? 18 oldu. O zaman şu nokta grafiğin üzerinde olduğu için 18'e 2 noktasıdır. Logaritma a tabanında x eksi 2 idi bizim şey fonksiyon. Logaritma 18 verdik. 16 eşittir 2. A da buradan ne gelmiş olur? 4. Tamam, A'yı da bulmuş oldum ben. Logaritma 4 tabanında x eksi 2. Bizden f34'ü istiyordu. Oradan da ne gelmiş olur? 5 bölü 2 gelmiş olur. Değil mi? 2 üzeri 5. 5 bölü 2 geliyor aynen. Güzel bir soruydu. Cevap da C olarak geldi. Ee, y eşittir x eksenine göre simetrik dedik. Şey dedik aynen. Güzel bir soruydu.